Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, saygıdeğer Şırnaklılar, sevgili gençler, değerli evlatlarımız, değerli basın mensupları. Burada bugün fevkalade anlamlı bir tören dolayısıyla, ziyaret dolayısıyla buradayız. Gerçekten hem bugün on dokuz Mayıs olması hem de artık terörsüz Türkiye hedefinin başlangıcının gerçekleşmeye başladığı bir dönemde böylesine önemli bir petrol üretim sahasında sizlerle birlikte olmak benim için de fevkalade büyük bir şereftir, fevkalade büyük bir onurdur. Aslında sadece burada gördüğünüz bizlerden ibaret bir topluluk değil, kalbiyle birlikte seksen beş milyon vatandaşımızın tamamının burada olduğunu kabul ederek bu töreni icra ediyoruz. Öncelikle iki bakımdan bugünün önemli olduğunu ifade etmek isterim. Birincisi on dokuz Mayıs milletimizin milli tarihi bakımından fevkalade önemli bir dönüm noktasıdır. Anadolu topraklarının yabancı işgaline uğradığı, Türkiye'nin savaştan yenik çıktığı, Milli Kurtuluş Hamlesi'ni başlattığımız ilk gün olan on dokuz Mayıs'ta ardından Amasya, Erzurum ve Sivas kongreleriyle birlikte gerçekleşen Türkiye'nin Milli Kurtuluş Destanı'nın yazılmaya başladığı dönemin ilk adımı Mustafa Kemal Paşa'nın Sivas, Samsun'a çıkmasıdır. on dokuz Mayıs bu anlamda Türkiye'nin bağımsızlık hamlesinin, yeni Türkiye'nin bağımsızlık hamlesinin başlangıç günüdür. on dokuz Mayıs aynı zamanda Türkiye'nin bütün emperyal projelerden kurtulmaya niyet ettiği ve gerçekten ya Allah diyerek ayağa kalktığı önemli bir tarihin başlangıcıdır. O dönem içerisinde bizim için milli bağımsızlık fevkalade önemli bir husustu. O hareketin en önemli şiarlarından birisi milli bağımsızlık duygusuydu. Ancak bu bağımsızlık duygusunun özellikle bugün geldiğimiz noktada bir adım daha ileriye taşınması, tam bağımsız Türkiye idealine doğru Türkiye'nin süratle yol almasını hem izliyoruz hem de daha büyük hedefleri önümüze koyuyoruz. Bu çerçevede burada çıkarılan petrolün sadece maddi olarak petrol çıkarmakla ibaret olmadığı, az evvel Sayın Bakanımızın ifade ettiği bulduğumuz doğal gaz kaynaklarının sadece doğal gaz keşfinden ibaret olmadığını da hepimiz gayet iyi biliyoruz. Kendi ayakları üstünde duran, ele güne asla muhtaç olmayacak, bırakın muhtaç olmayı, dünyadaki milletler arasındaki yarışta öncü olacak ve birçok alanda bölgesinin ve dünyanın küresel denklemlerinin en önünde yürüyecek bir ülke olarak Türkiye'nin en temel hususiyetlerinden birisi. Tam bağımsızlık bakımından en önemli ihtiyaçlarından birisi enerji alanındaki bağımsızlığıdır.
İşte bu kuyulardaki üretimin artması, doğalgaz kaynaklarımızın fevkalade ciddi şekilde gelişmesi, ayrıca alternatif enerji kaynaklarıyla Türkiye'nin çok ciddi bir enerji üretimi yapan ülke haline gelmesi ve inşallah bölgesel krizlerin aşılmasıyla birlikte göç yolları ve transit yolları üzerinde bulunan ülkemizin birçok doğalgaz ve petrol boru hatlarına da ev sahipliği yapacağı, yani çok kısacası enerjide bir hub haline geleceği aşikardır. Bu çerçevede, bu çabada öncülük yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızı, başta Sayın Bakanımız olmak üzere Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nı en üst yöneticisinden burada çalışan üç bin iki yüz kardeşimize kadar herkesi yürekten tebrik ediyorum. Herkes sağ olsun, emeği var olsun. Şu karşınızda duran sadece bir kuyu değil, Türkiye'nin tam bağımsızlık idealinin bir simgesidir. Bu simgelerin artık bizim yolumuzu daha fazla açtığını, daha güçlü hale getirdiğine yürekten inanıyorum. Bu toplantımızın, bu törenimizin ikinci önemli meselesi ise, ikinci önemli yönü ise terörsüz Türkiye meselesidir. Değerli dostlar, şu dağlarda, az evvel arabayla geldiğimiz yollarda inanın ki bir müddet öncesine kadar bombalar patlıyor, silahlar patlıyor, terör kol geziyordu. Acının, korkunun, şiddetin, ölümün kol gezdiği dağların etekleri burası. Şimdi burada çok şükür Türkiye'nin yeni hedefi olarak ortaya koyduğu seksen beş milyonun bir ve beraber olmasını hedefleyen terörsüz Türkiye idealimizle bu bölgede artık petrol kuyuları, petrol kuyularında burada var olan öğrencileriyle, yöneticileriyle, çalışanlarıyla Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın bütün çalışanları. Bizler meclisten, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden milletvekillerimizle birlikte buradayız. Artık bu dağlarda korku değil, bu dağlarda ölüm değil, bu dağlarda kurşunlar, bombalar değil, bu dağlarda kardeşlik türküleri söylenecek, bu dağlarda hep beraber birlik ve beraberlik şarkıları söylenecek. Bu vesileyle terörün ortadan kaldırılması için büyük bir mücadele veren, canı pahasına bu mücadelede destanlar yazan kahramanlarımızı da minnetle, şükranla yad ediyoruz. Bu kuyunun adının verildiği gencecik bir evladımız olan Esma Çevik, yola düşenen bir el döşenen el yapımı bombayı patlatırken şehit olmuş bir görevli polis memurumuz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Eğer güvenlik güçlerimizin o cansiperhane çalışmaları olmasaydı, bugün buralarda ne altı yüz seksen kilometre yol yapmak mümkün olur, ne de bu kuyuları açmak mümkün olurdu.
Bütün bu terörle mücadelede hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Artık bu ülkenin hiçbir ferdi dağa çıkmayacağı gibi hiçbir ferdi de terörle mücadelede şehit olmayacaktır. Hep beraber birliği, beraberliği, kardeşliği tesis edeceğiz. Bu petrol ve diğer zenginliklerimizin ortaya çıkmasıyla birlikte hep birlikte zenginleşeceğiz. Zenginliği, refahı paylaşacağız ve Türkiye'nin işte en uzak noktalarından birisi olan Gabar'da olduğu gibi birçok uzak noktalarımızda da ekonomik kalkınmadan insanlarımız payına düşeni alacak. Allah milletimizin yardımcısı olsun. Birliğimizi, birliğimizi daim eylesin. Terörsüz Türkiye hedefimize en kısa zamanda herhangi bir provokasyona, herhangi bir zehirlenmeye fırsat vermeden ulaşmak nasip olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.